Extremert kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte manyak bir geri dönüş yapıyoruz. Ve yanımda Mehmet Ali T V ile eso var arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk kanki, abi kanki.
Kardeşim harikayız. Gene her zamanki gibi arkadaşlar. Tekrardan geldim. Ee, özlemişiz değil mi? Özlemişiz abi.
Yemin ediyorum çimenin kokusunu özlemişim bu şu.
Çek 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 çek.
Ah.
Çek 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 arkadaşlar.
Mis gibi havaya bak havaya.
Oh, derin derin nefesler çekin arkadaşlar.
Mehmet Ali kardeşim sana ne oldu? Adam bak adam üzüntüden kederden saçları dökmüş ya.
Oh.
Saçlarım döküldü kardeşim benim.
Arkadaşlar sizde olmadığımız dönemde Mehmet Ali'nin saçları döküldü. eso e, aynı kaldı ama olsun.
Kardeşim biz aynıyız ya.
Ben de birazcık e, ben de ben de değiştim. Sıkıntı yok arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar Minecraft'ta hardcore serisine başladık arkadaşlar. Gerçekten gerçek bir hardcore serisi. Bak gerçekten gerçek yani. Daha da bir şey demiyorum arkadaşlar. Mehmet Ali çok unutmuş bu arada.
<chuckles>
Bayağı oldu abi, on sene oldu.
Mehmet Ali çok unutmuş. Şey diyor, bu yerdekiler çimen mi falan diyordu ilk girdiğimizde.
O oha on sene oldu.
<laughs>
Abi o değil de yani şunu söyle kanka, biz bütün oyun boyunca böyle yürüyeceğiz.
Evet abi. Aynen, bütün oyun boyunca arkadaşlar enerjimiz gitmesin diye ya hardcore modunu bilmeyen arkadaşlar yoktur diye düşünüyorum.
Abi böyle.
Anlatmayacağım o yüzden hardcore modunun ne olduğunu. Ee, o yüzden hani böyle hep böyle yürüyeceğiz. Bak sırtımızda bir ağırlık varmış gibi. Eso'ya bak.
Budur yani bu. Kamburumuz
Kambur işte,
eso
çıkmış artık yani.
kambur.
eso yaşlanmış değil mi böyle? Bak kamburu çıkmış gidiyor.
Biz bittik kanka. Biliyorsun bana E- eso dede diyorlar falan.
Aynen eso dede oldu artık. Arkadaşlar sıfır hile, sıfır envanter açma hilesi yani, anlatabiliyor muyum? Hiçbir şey almayacağız envanter, envanterden hileyle. Bildiğiniz hardcore abi. Hardcore serisinde zaten ben kendi başıma devam etmiştim. Bir eso falan gelmişti içerisine. Yanlış hatırlamıyorsam kanka. Öyle bir serimiz vardı bizim.
Aynen kanka.
Ama e, <laughs> Minecraft hile.
<chuckles> Hile yok, sıfır hile.
<laughs> Hile yok arkadaşlar. Hile yok. Sıfır ile.
Yok hile böyle.
Sıfır ile. Aynen arkadaşlar. Önceden bir hardcore serimiz vardı. Bunu sıfırdan yapıyorum. Çünkü içerisinde eso ve Mehmet Ali olacak. E, Mehmet Ali artık yani geldiği kadar olur diye düşünüyorum kardeşim.
Aynen öyle. Gelir gelir gelir.
Muhtemelen olur yani.
Olur, muhtemelen olur değil mi? O, ol <laughs>
Mehmet Ali'ye bir dahaki bölümde saç ektiriyoruz arkadaşlar.
Aynen, aynen. Bir daha
Olur diyen varsa arkadaşlar lütfen like'lasın. Bu arada arkadaşlar buna iki yüz beğeni istiyorum abi. Bak ufaktan başlıyoruz. iki yüz beğeni.
Aynen.
Uzun zamandır video gelmemişti. Nedenlerini beni Instagram'dan takip edenler az çok biliyor ama e, hayat devam ediyor arkadaşlar. E, umarım sizler iyisinizdir. Yapacak bir şey yok.
Abi benim duyduğuma göre Minecraft berberleri beğeni üzerine saç ekiyorlarmış.
Aynen arkadaşlar. iki yüz beğeni gelirse, bak bu videoya iki yüz beğeni gelirse arkadaşlar hemen ertesi videosu, ertesi videosuna <laughs> Mehmet Ali'ye ses çekiyoruz arkadaşlar.
Aynen. Mehmet Ali'ye saç ekiyoruz abi.
O da
Bak hatta iki yüz artı bir gelirse kardeşim ben ekiyorum saçı. Hadi bakalım.
iki yüz bir. Tamam, iki yüz bir beğeni.
Tamam kardeşim.
Hadi bakalım arkadaşlar.
Aynen iki yüz bir beğene ben
İleriki, iler,
Abi
ekiyorum.
ileriki bölümlerde estetik falan da yaptırabilirim.
haydi bakayım.
Aynen.
Arkadaşlar tamam, hayatta kalma serimize başlamış bulunuyoruz. Bu arada arkadaşlar Shader Pack'te e, oynayacağız oyunu.
Haydi bakalım.
Görüntüler biraz daha güzel. Lütfen videonuzun ayarlarıyla oynamayın diyoruz.
Şimdi.
Gördüğünüz gibi sular mular bayağı güzel gözüküyor. Bu arada şurada bir e, köy var abi. Şu köye gidelim mi arkadaşlar?
Bak bak hemen hemen köyü bas. Köydeki ne varsa talan edin abi.
Kö- köyü bak.
Yiyecek olarak ne varsa talan edin.
Gerçek söylüyorum arkadaşlar. İlk yani tekte girdik. Köy, önümüze köy çıktı. Hatta önümüze köy çıkınca dedim ki arkadaşlar burada ha.
Şans, hakikaten büyük şans. Kanka bir şey diyeceğim de. Abi bak hardcore oynuyoruz e, Mert.
Evet abi.
E, haritanın bütün bize sağladığı şeylerden yararlanmak zorundayız. Bence hiç evle evle uğraşmayalım, köyü kullanalım direkt.
Tabii tabii tabii. İlk önce bir köye kuralım. Bak ben yalan yok arkadaşlar. Tekte girdik. İlk önce bir şey mi yapsak falan dedik, böyle deneme e, böyle videosu falan mı alsak dedik. Ben dedim ki abi ben ileride köy gördüm, ben bunu kullanırım dedim.
Abi köy ev so bak evle mevle bak hiç uğraşmayalım.
Aynen.
Bak hazır, her şey hazır abi.
Evle uğraşmayacağız abi. Bak burada atımız bile var.
At benim.
Şeyimiz var.
At benim. İki at var.
Abi ilk önce bak şunu yapalım. Abi ilk şimdi bizim ihtiyacımız olan şey kanka şu ilk önce.
Köpek var. Oo çok güzel. Yumurta buldum. Evet abi.
Ee, yiyecek.
Buyur.
Buradaki bütün yiyecekleri topluyoruz. Yalnız demir golem var, sakın saldırmayın.
Abi tavuklar var. Tavuklar, demir goleme sakın saldırmayın. O bizi koruyacak zaten zombilerden.
Aynen öyle.
Sıkıntı yok arkadaşlar. Bir tane köylünün e, evine çökelim. Hatta onu...
Ben şuraya çökeriz ya işte.
Oha şurada.
Oğlum var.
Bak bunları görmedim. Arkadaşlar bak bunu görmedim. Gel gel.
Ne görmedin?
Bak bak gelsenize bu tarafa doğru. Kale gibi bir şey var lan burada.
Aa, koşma koşma oğlum, koşma lan.
Aa pardon, koşmamamız lazım. Aynen. Aa burada çok güzel tarım da var.
Aa, abi işte bu bak, her şey hazır biliyor musun?
Tarla da var.
İnek çiftliğimiz de var ileride.
Her şey hazır. O inek çiftliği de nerede var lan?
Nerede lan inek çiftliği?
Aynen kanka ileride karşıda bak, e, şey var, ışık var, gördün mü?
Evet.
Nerede?
Or- orada inek var kanka aynen.
İnek mi var orada?
At değil mi lan onlar?
Aa kanka vallahi inek çiftliği var. Vallahi inek çiftliği var.
Neredesiniz lan?
Kanka gel gel arkandan dön oğlum, arkandan dön.
Yani
Geldim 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 geldim.
Yalnız hava kararıyor.
E, hava kararı içeri girmemiz gerekecek. Daha e, şey de yapmadık da neyse. Golem korur bizi.
Abi golem bizi korur.
Ama golem de ölür. Aa orada şey var.
Kanka o domuz çiftliği.
Domuz çiftliği. Domuz çiftliği.
Do domuz çi- Aa, inek de var.
Aa içine inek de var.
İnek de var içinde.
Doğru. İne, içinde inek de var.
Abi çok güzel yere, çok güzel yere kapak attık var ya.
Çok güzel. Çok iyi arkadaşlar. Ya bak. Oğlum bak bu kadar beklediğinizde var ya gerçekten değecek arkadaşlar. Süper bir videoya giriş yaptık. Hakikaten manyak da bir manyak da bir seriye başladık arkadaşlar.
Çok güzel yere denk geldik.
Like'larınızı bak bekliyorum. Beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlar. Beğeni atmak gerçekten çok kolay. Ve kanallarımıza da abone değilseniz arkadaşlar lütfen şu saatten sonra artık abone olmaya başlayalım. Yani tam tam gaz devam edeceğiz arkadaşlar. Şu saatten sonra her gün bir video, iki videoya çıkartmaya çalışacağım her gün. Ama sizin desteklerinizi gerçekten bekliyorum. Eğer isterseniz arkadaşlar günde iki video gerçekten atacağım. Söz veriyorum.
Abi buraya köprüyü yapıyorum ben hemen basit.
Aa, buraya köprüyü sen yaptın, tamam. Ee, bu arada bu arada bu arada şuradaki yere bakacaktım ben.
Evet.
Ee, çok koşmayalım.
gidelim, karanlık oluyor. Aha bak şey geldi bile.
Abi.
Ne bu? Bunun adı ne lan? Enderman mi? Ne bu?
Enderman değil lan bu.
Abi hiç gözükmeyin.
Golem golem gel.
Abi eve gelseniz de bir dakika. Bir eve gelin.
O değil oğlum. Şuraya bakın. Şuraya bak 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 bak. Bak bak karşıya bak.
Nerede lan?
Karşıya bak, siyah uzun bacaklı.
Abi tamam uğraşma.
Nerede lan?
Bakma. Onun gözüne bakma. Önün, onun gözüne bakma.
Nerede oğlum siyah uzun? Ben mi göremiyorum arkadaşlar? Görenler yorumlara yazsın <laughs> falan diyormuş.
Abi burada bir tane köylü var uyuyor. Ee, bir başka ev var mı orada? İleri gidip bakalım. Hepimiz bir uyuyalım.
Kanka bak bura, burası burası var. Ee, şey var mı orada?
İki tane var burada. İki tane var burada.
Aha gel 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 gel. İçine girsene Mehmet Ali gel.
Gidelim.
Ben yatak buldum.
Gel.
Yatıyorum, siz de yatın hemen sabah olsun.
Gel gel. Gel içeri kardeşim gel. Gel kardeşim.
Yürü git köylü.
Kapıyı bile açamıyorum. <chuckles>
Abi orada yatak yok galiba.
Mehmet Ali bayağı unutmuş arkadaşlar. Mehmet Ali'ye yorum atın. Öğren şu oyunu abi falan diye yorum atın.
Var mı yatak?
Kanka burada yatak yok. Mehmet Ali gel aşağı inelim kanka.
Yanında bir ev var kanka. Yanındaki eve girin abi.
Biz kaleye girdik kaleye. Bu ne lan?
Evet yanındaki eve girin. Ev var yanında.
İksir bilmem nesi var. Gel kanka. Eve girelim.
Abi şu golem çok iyi oldu yalnız ha. Golem bak öldürdü beni birden.
İn lan aşağı. <laughs>
Otomatik iniyor. <chuckles>
Otomatik.
Abi bu
Kapıyı kapat.
Of.
ev, bu evde kesinlikle vardır.
Minecraft check.
Ya, yatak vardır bu evde.
Heh, tamam.
Evet yatak var, yatıyor. Köylü vur kaldır.
Hop o patates. Patatesler, elmalar, patatesler.
Al abi. Bize de var abi, bize de ver. Heh.
Altın parçası abisinin.
Abi onu kaldırın.
Köylü
Yatın abi. Biriniz yatsın.
Lan dur dur dur.
Biriniz yatsın.
<laughs> Kovdu köylü.
Yatsın biriniz. Sağ klikle. Evet Mehmet Ali yattı.
Tatlı rüyalar gelişimini yapmış.
Ee, abi yalnız bir tane daha şey kanka yatak bulmamız gerekiyor. İki tane yatağımız var.
Hop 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 şey geliyor.
Ne geliyor?
Lan spider geliyor.
Spider tamam. Gir abi şuraya.
Kanka yatak lazım bu arada hakikaten. Allah şurada creeper'larla şey geldi.
Kardeşim bu köylü. Aha geldi beni kaldırdı kendi
Ah be abim be, ah be abim be.
Kanka hep beraber yatsak kaldıramayacak da.
Dur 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 dur. Siz yatın, siz bulun kendinize, ben bir tane gidiyorum. Bul bulmaya gidiyorum.
Kanka o, o zaten orada var, orada da ben. Onu ben bulmuştum da neyse sen yat ona da.
Tamam şurada bir tane daha olması lazım. Yok.
Oğlum köylü
Yok kanka iki tane köyde iki tane ev var.
Lan geldi, Allah kahretmesin.
kalkmıyor.
Gel gir gir yavaş.
Ender abi git. Ender abi git. Aa burada köy köylü buldum lan burada.
Gördün mü kardeşim?
Kaldırayım bunu.
Kaldır kaldır vur kafasına ya.
Ben yattım. Ben yattım.
Tamam.
Ben de yaptım.
Ben yatamadım abi yok şey yok.
Allah köylü geldi gene. Kafama çıktı.
Dur bakayım şeyde koyun varsa ben bir o koyunu dürteyim de.
Bir dakika o zaman aynen. Ee, koyun varsa ama onu da yapamazsın ki.
Niye?
Nasıl, makasın var mı?
Abi makas değil ki, öldürüp şey yapıyorsun. Yününü alıyorsun.
Ha öldürüp, aa doğru öldü ama evet doğru diyorsun. Ya o kadar unutmuşuz. Abi öldürüp de yani skeletonlar var.
Bakayım abi.
Skeletonlar var abi.
Yok abi yok. Koyun yok zaten burada.
Allah creep geliyor. Creep geliyor.
Gidiyor uzaklaş, patlayacak patlayacak.
Tamam tamam.
Çok güzel.
Ra- yara almadık. Güzel oldu arkadaşlar. Kanka arkanda şey var. Dikkat et bak, iskeletler var. Okçular.
Tamam gördüm kanka. Abi o sıkıntı
Abi
Ben kalkmam valla.
değil.
abi bu bugün bugün biraz zor geçecek sanki.
Kanka abi sabah bekleyeceğiz.
Aa.
Yapacak bir şey yok çünkü yatak yok.
Arkadaşlar sabaha bekleyelim.
Koyun bulmamız gerekiyor.
Aynen bir sabah bekleyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar sabah oldu ve e, canavarların çoğu öldü. Umarım başka canavarlar yoktur. Canavar sana yok arkadaşlar bu arada. <laughs> Evet böyle iğrenç bir espriyle devam ediyoruz.
Komik lan.
Evet arkadaşlar komik komik. Sıkıntı yok.
Koyun bulalım ya bir tane.
<laughs>
Abicim, e, şimdi bak hadi hemen bir şeylere başlayalım. Koyun, ilk olarak koyun bulmamız gerekiyor.
Aynen.
Ben bir kendime şurada bir hemen craft.
Koyun bulacağız abi.
Crafting table'lara başlıyoruz.
Yapayım da şurada. Aynen.
Bende şimdi patates matates var. sekiz tane.
Abi sen de o zaman fırın yap. Fırın yap sen de pişirelim onları.
Fırın mı yapayım? Hmm, tamam.
Canım gitti lan.
Ama fırın için, fırına geçmek için birazcık e, oduna falan ihtiyacımız var.
Kahretmesin.
Çünkü kanka e, taş kazmamız gerekiyor.
Kanka odun istemediğimiz kadar var. Sıkıntı yok.
Aa, düştüm, tamam, sıkıntı yok.
Abi şuraya ben crafting table attım. Ben kendime buradan, e, şey yapacağım.
Allah, creeper var burada.
Balta yapacağım.
Arkadaşlar bu arada söylememe gerek yok. Yani ölürsek bitiyor bu arada seri. Yani o yüzden ölmemeye çalışacağız.
Aynen. Şimdi ben bir balta yaptım kendime abi.
Harbi harbi hani ölürsek yayınlayacağım yani.
Ee, ben bir koyun avına çıkıyorum abi. Tamam. Koyun, eğer koyunu bulursak zaten çok rahat uyuyacağız.
Abi bak creeper creeper var yani, dikkat edin yine de.
Sıkıntı yok. Abi hatta bir tane daha inek bulabilirsek çok güzel olur ya. Çiftleştiririz. Koyun görürseniz söyleyin abi. Ben koyun avına çıktım.
Ananı avradını. Evet pardon.
<laughs>
Korktum biraz.
Pardon.
Biraz korktum, kusura bakmayın arkadaşlar. Gerildim.
Abi hiç istemesem bin tane koyun çıkar karşıma. Şurada bir tane koyun yok ya.
Yalnız Creeper şeyde ölmüyormuş. Artık ölmüyor mu?
Ölmüyor. Güneşte ölmüyor kanka.
Nasıl oluyor bu şey?
Güneşte ölmüyor.
Nasıl oluyor bu şey? Dikkat edin abi, Creeper o zaman gelirse ağzımızı kırar yani.
Başardım. Kendime kazma yaptım.
Gazma mı?
Abi ben vallahi buradan gördüğüm
Sen de taş al.
Allah!
domuzları gördüğüm domuzları öldürüyorum.
Lan!
Etini de alıyorum, haberiniz olsun.
Enderman geldi. Allah kahretmesin seni. Hadi köpek.
Beyler, e, koyun buldum ben. Koyunlara gidiyorum.
Koyunlara git abi. Koyun, ilk koyun lazım ya. Şunlardan kurtulmamız lazım.
Ben
Enderman var Allah! Ah! Korktum.
Ama Enderman benim dibimde.
Lan Enderman git buradan.
Oh çok güzel abi. üç tane yün aldım ben.
Kanka aynen. Kur onu hemen.
Bir tane daha bulmam gerekiyor ama dur.
Bu ne oldu lan? Bunun içine girmiş kalmış böyle.
Siyah yün beyaz yün fark ediyor muydu ya?
yirmi altı lan, sana ne vereceğim ben, git.
Fark etmiyor kanka. Bildiğim kadarıyla.
Ben
Fark etmiyor, fark etmiyor. Yok yok, hiçbir şey fark etmiyor. Yün olsun
Ben o...
gidiyorum o zaman, tamam.
yeter. Şimdi arkadaşlar hemen ladin tahtamızı yaptık, tamam mı? Ondan sonra bir tane crafting crafting table, tamam mı?
Benim bir acıkmam geldi ha.
Crafting table'ı ne yapalım?
O benim bir acıkmam bitti.
Benim de bir acıkmam geldi. Sıkıntı yok.
Abi patates kaç tane var sende Mert?
sekiz tane var kanka.
Kanka bir acilen bir tane fırın yapar mısın sen kanka?
<clears throat>
Bir o patatesleri pişirelim.
Kanka şimdi gidiyorum. Şimdi gidiyorum. Geldim.
Harikasın. Kanka sonrasında zaten taş aramak zorunda kalmayacağız.
Tamam.
Ben biraz gelişelim şey yapacağım. E, taş jeneratörü yapacağım. Direkt spawnlanacak taş zaten.
Tamam aynen. Tamam onu yaparız. Onda sıkıntı yok. Ben şimdi kazma aldım. Bir de kılıç yapayım.
Ben şuradan biraz taş kazayım kanka.
Ee, pardon.
Taş da lazım olacak bize.
Bir lav bulsak var ya, lav kaynağı çok güzel olacak.
Kılıç da aldım.
Evet arkadaşlar ben şimdi şu crafting table'dan bir yatağı yapayım.
Aynen. Şimdi ben taş aldım. Yataklarımızı da aynı yere koyalım. Diğer yatakları alın abi. Kazmayla kazın alın.
Abi bak yapmadı.
Yapar yapar. E, üst, ortaya
Kanka yok şeyden dolayı yapmadı kanka. Bir tane iki tane beyaz, bir tane siyah yün olduğu için.
neyden dolayı ya? Hayır ya, alakası yok.
Yapmadı.
At bakayım.
Al. Dur. Al kanka. Şu, şunlar da tahtalar al.
Madencilik bende arkadaşlar. Sıkıntı yapmayın.
Kanka çok fazla şimdi gitme. Yiyeceğimiz yok. Çok acıkırsın.
Yok yok, taş topluyorum, biraz lazım olacak.
Nasıl ya? Nasıl yapmadı ya?
Kanka öyle işte diyorum ya. Dur ben bir tane daha beyaz, ben bir tane daha beyaz koyun bulayım da.
Aa arkadaşlar bu böyle miydi? Arkadaşlar böyle yapması çok saçmaymış ya. Ama
Dur bulurum ben şimdi ya.
bu olmadı ya. Oğlum yatak işte yün yün. Yün oğlum. At bak böyle.
Sorun yok ya, buluruz kanka.
Ha.
Neyse sağlık olsun. Buluruz mutlaka arkadaşlar. Ben şu şeyi yapmaya başlayayım. Evet arkadaşlar biraz kazıyoruz. Biraz madencilik. Bütün her şeyi size tüm çıplaklığıyla göstereceğim.
Cıplak lafı mı?
Ne lazım, ne lazım baba, ne lazım söyle bana.
Ya bütün ilerlememiz arkadaşlar videoda olacak. Anlatabiliyor muyum? Çünkü video dışı kasarsak öldük diyelim, size açıklama yapamam yani.
Bu Enderman ne yapıyor ya?
Direkt seri çat diye biter. O yüzden hiçbir şekilde bu tarz bir şeye girmek istemiyorum. Direkt ne var ne yok size her şeyi anlatacağız arkadaşlar. Bütün her şeyi sizle kazacağız, yapacağız. Gerekirse yarım saat olsun video, yarım saat abi. Bir saat olsun video, bir saat, hiç sıkıntı değil. Siz like'ladığınız sürece biz devam edeceğiz.
Bu arada eti, eti şeyde de pişirebilirsiniz. Yani söylememe gerek yok herhalde. Ta odunla.
Aynen, sıkıntı yok. Halledeceğiz.
Neredesiniz? Neredesiniz?
Ben şuradan birazcık şey kasayım.
Ben taş kasıyorum abi. Taş aldım biraz. Birazcık da kömür aldım. Hazır kömür de buldum bu arada. O da iyi oldu. Ocağı hemen yapacağız arkadaşlar. Ocağı yaptıktan sonra şu patatesleri bir pişirelim. İkinci açtım da gelmek üzere benim.
Ben abicim şöyle yapıyorum. Kendim bir şurada iki dakika abi hemen.
Yine de C T R'ye basıp koşmayın abi. Aynen. Böyle güzel şu anda. Böyle güzel. Böyle güzel. Hop. Hop.
Güzel.
Şu kömürleri alalım arkadaşlar.
Tahta lazım baba. Tahtaya girişeyim mi?
Kömürler önemli.
Ben bir crafting table yapayım da yapayım.
Kanka al istiyorsan tahtaları kas azıcık aynen. Kendimize ev mev yaparız birazdan.
E çocuğum hani uçan hayvan yoktu?
Nerede? Buldun mu koyun?
Arı var bu arada, arı.
Arı var oğlum burada.
Arı gelmiş.
Kanka hayvan yok demedim ki ben.
Bu arada arkadaşlar arkadaşlar bu arada ben de uzun zamandır hani bu yeni gelen güncellemeleri falan pek takip edemedim.
Koyun yok dedim.
Ne geldi ne gitti bilmiyorum e, Minecraft'ta. Lütfen bana yorumlarda yardım edin. Yazın bizim ne yapmamızı istediğinizi. E, hardcore'da ne görmek istiyorsunuz? Hardcore'da neyi başarmamızı istiyorsunuz? Bunları lütfen yorumlara yazın abi. Anlatabiliyor muyum?
Neyi başaramadın?
Hiç. Lan neyi başar... Pardon.
Yani başaramadık size dediğimizde aşağıya bu şeyi yazın yani.
<chuckles> Pardon.
Neyi başaramadınız oğlum deyin. Çünkü çok kolaydı falan yapın böyle.
Ya Allah rızası için bir tane koyun çık artık ama ya. Bu kadar da olmaz ki abi.
Hop. Şuraya yaptım abi. Aa, gerçi bunu neyse ya.
A, bak, eee, arkadaşlar yine akşam oluyor farkındasınız değil mi?
Hop.
Bizim acilen bir koyun bulmamız gerekiyor.
Aynen. Aa, bulamadınız mı? Ben şeyi buldum.
A, bulamadım hâlâ yok koyun ya.
Dur o zaman ben de arayayım bir tarafta.
Bir tane beyaz koyun bulun ya.
Hayda.
Beyaz siyah fark ediyor mu?
Fark ediyor işte kanka, beyaz bulman gerekiyor.
Bu ne lan? Bir dakika, burada bunların
Ya iki tane siyah bulacaksın ya bir tane beyaz bulacaksın kanka. S karar şey seçim senin.
imparatoru var bunların.
Her yer domuz abi.
Her yer domuz, her yer direniş.
A, buldum. Oh
Buldun mu? Ben de şeylerin, gel abi o zaman. Crafting, crafting table'ların oraya.
Öldüreyim de. Şunu da öldüreyim.
Aman abi, aman abi. E, diğer şeyi aldınız mı? Hangi eve yerleşiyoruz bu arada?
Kanka diğer şeyi kırarsanız, ııı, gitmiyor mu?
Kömür buldum.
Ha?
Gitmiyor mu kırarsak?
Hayır, ne gitmiyor mu? Yatak mı?
Kanka bence şeyin içine ya yerleşelim, kalenin içine yerleşelim. Daha gelişir orası.
Kalenin içinde, tamam, kalenin içine alın yatakları abi.
Ya kendi evimizi yaparız da şu an için geçici olarak şey yapalım işte.
Neyse dur. Tamam, kaleye yerleşelim. Ben öteki şeyi de aldım. Yatağı da aldım.
Abi.
Kaleye geçiyorum arkadaşlar. Gelin o zaman.
Ben geliyorum şeye. Bir şeyler pişirebildiniz mi bu arada?
Ee, pişirmeye başladıydım.
İkinci açlık.
Ben de bi ben bir sürü et getiriyorum abi. O etleri de pişiririz.
Getir abi. Ben o...
Bir tane de senden ricam kanka bir sandık yaparsan. Bu arada yağmur başladı. Ya yağdırma evladım yağmur.
Aa, yağmur başladıysa zombiler gelir abi.
Bana bereket yağdırma. Hı.
Zombiler gelir abi, dikkat edin.
Yok yok gelmiyor. Kararmadan gelmiyor ya.
Ee, şey olmuyor ama kanka. Ölmüyorlar.
Ya ha, onu bilemeyeceğim.
Ölmüyorlarsa geliyorlar da yani.
Ben şimdi
Sen yatağını bir yap kardeşim.
Ben yapıyorum.
Bir yatak yapsan.
At kanka bana itemleri. Abi şu suyun güzelliğine bak ne kadar güzel gözüküyor.
Kanka al. Hop, ay pardon.
Yerler.
Kemik attı lan ne hayırdır?
Ne lazım benden isteyin vereyim ben.
Yok yok tamam şeyleri aldım ben. Tamam.
Al Mert bunları sen şey yaparsın kardeşim.
Ne o kanka?
Tamamdır abi yatağı yaptım ben.
Ha eyvallah, tamam.
Kaleye koyuyorum ben yatağı.
Kaleye geç abi. Ben bende de bir tane daha yatak var. Bir tane yatak koydum o kaleye.
Tamam.
Ee, şuradaki yatağı aldınız mı? Öbür ev yukarıda evde var.
Aldım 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 hepsini aldım. Buradakini de aldım.
Kalenin yanındaki evde yatak var.
Kanka senin yatağı kaleye koydum ben. Sıkıntı yok.
Oğlum bu ne tam ortaya koymuşsun. Ben de üst kata yerleşiyorum o zaman.
Üst kata yerleş kanka. Ama galiba yer kalmayacak ya. Nasıl olacak bu, dur bakalım.
Var var yer var burada gel gel yer var.
Var mı?
Verin bana diğer yatağı da.
Diğer yatak şu evdeydi kardeşim.
Ha kırmadınız mı? Tamam.
Sen koymadın mı kendine? Bende bir yatak var.
Almışsınız buradakini.
Kanka o yatağı at.
O, o yatağı buraya koydum.
Neredesin?
Tamam.
Nereye koydun lan? Ha üst kata koydun mu? Tamam okay.
Gel gel. Alt kata ilk girişe koyduğum yatak oydu zaten. Ha tamam.
Oğlum buraya iki kişi yatabiliyor mu?
O çift kişi. Aynen. Yatın abi.
Tamam yatabiliyormuş.
Güzel.
Kardeşim en alttayım ben.
Yat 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 yat.
Ya uyuyalım mı lan? Akşam olmuş. Hadi uyuyalım o zaman.
Uyuyun lan, uyuyun uyuyun. Akşam oldu hadi. Şu uyu.
Yattım ben ya. Köylü vardı dövdüm.
Hop, başlangıç noktamız ayarlandı ama tabii ki de survival yani hardcore mod, hardcore moddayız.
Oğlum bu ne?
Survival'da.
Herkes burada ya.
Lan ne oluyor oğlum? Korona parti var burada.
Tamam şimdi.
Oğlum ben al, al.
Hakikaten.
Abi. Şimdi yapacağımız şey Abi ben Fırını nereye koydun?
Mehmet Ali Mehmet Ali uyandırmaya gelmişler kanka. <laughs>
<chuckles>
Fırını nereye yaptın?
Yemek baba.
Fırını fırını şuraya koyuyorum kanka şimdi.
Ben şuraya da bir tane crafting table yapayım da abi.
Bende var var gel. Crafting table yapma boşuna gel. İki tane var.
Sandık koyalım sandık.
Al.
Tamam fırına ben abi, e, etleri koyuyorum ben şu ha, kömür nereden buldun lan kömürü?
Var var var.
Çık lan köyüme.
Lan lan.
Oo pardon abi.
Oğlum.
Pardon. Pardon.
Oğlum.
Özür dilerim.
Kanka aman ha, aman ha kanka.
Oğlum aman aman aman. Kanka al. Pişmiş. İki sana.
Ver Eso'nun canı çoğalsın.
İki sana. Üç de bana, tamam.
Eso'yu perte bağlıyordum az kalsın.
<laughs> Ben videoyu
<chuckles>
Aynen.
çekiyorum arkadaşlar. Üç de bana.
Bana vermedin lan.
Attım. Elinde ya oğlum.
Nerede? Kanka patates o.
Elin. E, tamam ye, pişmiş patates işte.
Sen patates mi pişiriyorsun? Yani ben buraya et koydum oğlum.
Tamam oğlum, ben daha önceden pişirdim onları işte. Atıyorum size.
Ha, pardon kanka
Yiyin.
Oo bir tane inç oldu.
tamam.
Yiyin, sıkıntı yok. Yiyin, yiyin, yiyin. Yiyin.
Al abi, al abi. Bu ne lan buradaki?
O zaman kanka o şey iksir şeysi. O zaman arkadaşlar şöyle bir yanıma gelin bakayım.
Ben bir sandık yapıyorum abi.
Yanıma gelin bakayım.
Bir dakika. Abi bir tane odun olan var mı?
Sandık vardı. Sandığı da alırız.
Odun. Bir tane bana şey atın.
Odun mu?
Ne istiyorsun?
Kütük kütük atın, kütük atın.
Al attım.
Al abi sana yirmi üç tane odun attım.
Tamam çok güzel.
Bak şurada işaret atamıyorum.
Evet abi. Arkadaşlar bu arada da biz de videomuzun sonuna gelelim. Dediğimiz gibi iki yüz bir like istiyoruz bir sonraki video için arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz de Mehmet Ali'nin, aynen Mehmet Ali'nin de saçlarını ektirmek istiyorsanız arkadaşlar iki yüz bir like.
Ha, Mehmet Ali'ye saç
Ben iki yüz istemiştim. eso saçlar için, Mehmet Ali'nin saçları için iki yüz bir like istemişti arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Misafirimiz var.
Umarım Minecraft'ta seviyorsunuzdur arkadaşlar. Lütfen yorumlarda bize istediğiniz, görmek istediğiniz içeriği, e, Minecraft'la ilgili tabii ki. Bunu bize yazın arkadaşlar. Şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Ay, oğlum şeyi unuttum anasını satayım. Kapatı, kapanışı unutmuşum. Nasıl kapatacağım bilmiyorum. <laughs> Neyse arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşene dek hoşça kalın diyoruz. Bay bay.